Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. IŞİD militanlarının Suriye'nin kuzeydoğusunda mahkumları kaçırmak için güvenliği Kürtler tarafından sağlanan bir hapishaneye saldırmasının ardından bölgede yoğun çatışmalar sürüyor. ABD'nin hava saldırısıyla desteklediği Kürt liderliğinde güçler Perşembe gününden bu yana Heseke kentinde IŞİD militanları ile çatışıyor. IŞİD'in Gerwan hapishanesine yönelik saldırısı grubun 3 yıl önce Suriye'deki yenilgisinden bu yana gerçekleştirdiği en büyük saldırılardan birisi. Bir izleme grubunun aktardığı verilere göre bazı örgüt liderleri de dahil olmak üzere 3500 civarında IŞİD üyesinin bu hapishanede bulunduğu belirtiliyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi saldırının ardından yüzlerce IŞİD mensubunun geri yakalandığını ancak bazılarının ise hala dışarıda firari olduğunu söyledi. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.